Mevlam ne eylerse güzel eyler diyen bir gönül acıyı da gülistan bilir. Yarasıyla susar, ateşiyle serinler. Zira bilir ki ondan gelen her şeyde gizli bir lütuf vardır. Yunus Emre'nin mısralarına sinmiş bir teslimiyetle, bir dervişin secdesinde yankılanır bu nida. Bir annenin sabrında, bir yetimin duasında büyür bu cümle. Peki ya siz? Hiç böyle dediniz mi içinizden? Kırıldığınızda, anlaşılamadığınızda, beklediğiniz gelmediğinde. Mevlam ne eylerse güzel eyler. Çünkü bazen kaybolan bir iz sizi cehennemden alıkoyar. Sustu sanılan bir dua arşta yankılanır ve vakti gelince bir bahar gibi iner kalbinize. Kur'an şöyle seslenir. Olur ki bir şey sizin için hayırlı olduğu halde siz ondan hoşlanmazsınız. Bir şey de sizin için kötü olduğu halde siz onu seversiniz. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Ve Abdülkadir Geylani Hazretleri der ki, her şey onun hükmüyle olur. Her hükmünde bir hikmet gizlidir. Sen hikmete değil, hüküm sahibine teslim ol. Öyleyse, kalbinize çöken sessizliğe kızmayın. İmtihanı zannettiğiniz belki de korunmanızdır. Gecikti dediğiniz murat, size erken gelseydi belki sizi yok ederdi. O yüzden Mevlam ne eylerse güzel eyler deyin ve sabrın içinde huzura gidin. Kalbiniz razı mı? Yüreğiniz teslim mi? Yorumlarda yazın, paylaşın. Belki bir başka yüreğe ilham olursunuz. Ve unutmayın, sizi en iyi bilen, sizi en güzel terbiye edendir. Onun her eylemi güzeldir. Çünkü O, El-Hakim'dir. Çünkü O, El-Vedud'dur. Çünkü O, sizi sizden çok sever. Beğendiyseniz, kalbinizden geçen bir Allah razı olsun yeter. Ama dilerseniz, abone olun. Birlikte yürüyelim bu gönül yolculuğunda.